Kayıtlı mıyız oğlum?
Kayıttayız dayı.
Gideceğim ya.
Ne oldu be?
Vize vermediler.
Nereye gidecektin, Yunan'a mı?
Ya Yunan'a zaten gidemiyoruz da. Amerika'ya Amerika'ya vize.
Sen sevmen ki Amerika'yı, ne yapayım?
Evet oğlum, bir de sevmem zaten yani ya. Öf. Ne yapacaktım gidip zaten bunların bu, bu, boklu Amerika'da kültürü desen kültürü yok, bir şey desen ülke desen ülke.
Evet. Şeyleri var, çok uzun otobanları.
Neyi var? Ne, mal gibi bok gibi çölün ortasında otobanları var, A V M'leri var. Sokun bir şeyler falanlar filanlar. İyi oldu ya, boş ver ya.
Değil mi?
Vallahi.
Neresine gidecektin?
New York gibisineydi.
Ne yapacaktın? Ne? Sen Allah Allah.
Miami'de olabilir.
Allah Allah.
Miami'de bir, bir olaylar vardı oğlum, bir olaylar vardı.
Allah Allah.
Neyse oğlum s**ler ya.
Evet.
Miami'ye gitmeyiz de işte şimdi de şey Şile'ye gideriz oğlum, ne olacak, bir şey olmaz yani aynı.
Aynı şey zaten, evet.
Ee, bir şey olmaz. Amına kodumun sarısı. Neyse evet başlayalım.
Evet, Bilgi Deryası'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Evet, Derya biz olduk, bilgi bizdik zaten. Bilgi zaten doğudur.
Ha?
Batı'da değil öyle bilgiler.
Tabii.
Amerikalarda falan değil. Bilginin kökeni zaten hep doğuydu, buraydı. Buradan size feyiz saçmaya devam edeceğiz.
Evet, bugünkü konumuz...
Beslenme, beslenme, açlık, kıtlık, tokluk hepsini konuşacağız.
Evet.
Haydi bakalım. Nerede abileri?
Evet, öncelikle e, taş devrinde nasıl besleniyorduk? Biz avcı toplayıcı besleniyorduk, değil mi?
Aa, oğlum taş devrinde, işte taş devrinde taştan yumuşak ne bulduysan yeme <laughs> devridir. Ha yeri gelir seni yerler. Mesela bir gün sen onu yersin, öbür gün o gelir seni yer. Öyle bir şey yani düzen.
Evet, vahşi hayvanların çok fazla olduğu bir dönem değil mi?
Oğlum var hemen bir gün sen onu vurursun, öbür gün anam ısırdı demeye kalmadan hop seni yutarlar.
Evet.
Yani yemek tarafından yenildi gibisine böyle gerçekten e, delikanlı bir ortam, beslenme ortamı. Taş devrinin önemli olan yumuşak olması yani. Da, taşı da denemişler ha.
Evet.
Taş ağzını dişin kırıldı gibisine dınga dınga bir şey demişlerdir.
Evet.
Yumuşak bir şey yiyor. Bazen kusuyor, zehirleniyor.
Zehirli çıkıyor, değil mi?
Bazen bayılıyor, bazen lezzetliymiş diyor. Bir şans, bir gerçekten e, eğlence dünyası gibisin böyle her gün
Evet, ne, neler tüketiliyordu mesela? Mesela bir takım e, vahşi hayvan etleri, balıklar.
yerse yerse. Taş devrinin yedi. Kimi yiyorsa onu, onu, onu yiyebilirsin gibisine bir şeydi.
Evet. Evet ama ne? İnsanların becerisi organize olup toplu hareket edebiliyorlar, değil mi? Böylece avlanabiliyorlar.
Evet, evet bütün o doğa diyor ki vay abi doğa böyle bir şey. Kim kime gücü yeterse diyor, insan diyor ki olur mu canım bizde bu çocukluğu var diyor. Biz biz arkadan da gelir tuzaklama biliyoruz diyor.
Ee, yok, or...
Biz bu çocuğuyuz oğlum, sil bu çocukluğu girince o doğal denge düzeni bozuluyor.
Evet. Evet, bunun dışında e, bitki kökleri, kabuklu yemişler yiyoruz.
Oğlum o şeyler işte şey gibi düşün. Me- memur sınıfı gibi düşün.
Yani taş devrinin memursun. Ne yapar oğlum işte kabuklu yemiş yok, onlardan bir şey yok.
Evet.
Vallahi hiç et nedir bilmiyor ki, yemiyor ki falan diyor mesela.
Evet, doğru.
İşte bu zamanın kodamanları o zamanın da böyle işte mızraklı mızraklı adamlar vardır işte. Onlar da kodaman gibi, onlar et yiyor. Oğlum mızrağın varsa et yiyen, şarap içen öyle bir dönem yani.
Evet, şarap daha yok. Evet.
Evet.
E, avantajları neler o zamanki beslenmelerin? Hem doğal, katkısız besinler yiyorlar, değil mi? Yüksek fiziksel aktivite yaptıkları için de dengeli bir yaşamları var.
Evet oğlum, gerçekten şu anda zenginlerin yapmaya çalıştığı şey o dönemde yapıyorlarmış.
Evet.
Gerçekten yani içine hiçbir şey katıldı katılmadı kaygısı olmadan efendime söyleyeyim.
Evet. Doğal yaşam.
Oğlum orada yapay şey nasıl olabilir onu düşünelim o zaman. Ne olabilir?
Yok hayır, burada yapay bir şey olmaz abi.
Ya oradan bir cunga cunga kabilesi şey mi yapar? Oğlum bu yaprakları birazcık şeye batırın da renkli görünsün <laughs> falan gibi dünya yok oğlum. İşte her şey gerçekten olduğu gibi falan güzel.
Evet.
Aynı zamanda sportiflerdi. Çünkü şimdi sabah insanoğlu diyor ki ay sabah saati kurayım da bebek sahilinde koşayım diyor.
Hareket ediyor.
Biraz da bakarım falan gibisine.
Evet.
Ondan motive olamıyorum. Saat çalınca lıngır diye kapatabiliyor. Halbuki arkanızdan sizi bir böyle bir e, kaplan kovalarsa ölümüne koşarsınız.
Evet.
Gerçekten e, e, sağlığın şey olduğu zamanlar, zirve olduğu zamanlar.
Evet ama aynı zamanda dezavantajları da var, değil mi?
Evet, uzun ömür şey mi? on iki yaş. on iki yaşı dede dendiği dönem.
Hayır öyle değil. <laughs> Hayır öyle değil. Yani besin bulma, bulmak biraz daha zor.
Ha, oğlum.
Kıtlık ihtimali yüksek tabii.
Oğlum orada kıtlık tokluk falan filan yok daha. Öyle bir şeyler yok. Yani daha insanoğlu o kadar bu çocuklaşmadığı için orada şey daha böyle yani bulursa yiyorlar, bulamazsa yiyemiyorlar falan filan gibi.
Evet.
Sonraki dönemlerde göreceğiz onları.
İşte sonra mesela ne geliyor? Tarım toplumu beslenmesi geliyor, değil mi?
Ha, tarım toplumu işte mülkiyet anlattık oğlum biz bunları.
Evet.
Burası hep bizimmiş deyip ekip biçiyorlar falan. Ondan sonra işte bu köylülük.
Dün başlangıcı.
Köylülük hemen vay. Hemen hemen şive bak o dıngı dıngı diye konuşacak. Ne arıyorsun oğlum ya? Oğlum dedim tarlanın suyunu kesmeye falan. Hepsi böyle Alişen'e dönüşüyor oğlum.
Evet. Ee, neler yeniyordu o zaman? Tahıllar, buğdaylar, arpalar yeniyor.
Oğlum işte köylülükle beraber ekmek. Bu başımızın hem tacı hem belası ekmek giriyor böyle.
Evet.
Ya oğlum ekmekten sonra işler değişiyor.
Ama orada yanında sebze falan da ekiyorlar. Sadece buğday ekmiyor, öyle düşünme.
Ya öyle de işte onun şeyler oğlum herkes değil ama sadece ekmek yiyen bir toplum da yetişiyor. Oradan genlerimiz geliyor. Ekmek kafalı genlerimiz sağ oradan geliyor.
Evet. Evet, doğru.
Aşırı ekmek yemekten. Evet.
E, ba- bazı hayvanları evcilleştiriyoruz o zamandan.
Şükür şükür evet öyle şeyler başlıyorlar falan evcilleştirmeye başlıyor. Ne evcilleştiriyorduk?
İşte tavuk mesela.
Onun vahşi tavuk mu vardı?
Hayır, şu anda da var vahşi.
<laughs> Tavuk, vahşi, vahşi tavukları mı? Ho ho diye evcilleştirdik mi?
Hayır, şu anda da ayrıca vahşi tavuklar var dünyada.
Kim lan vahşi tavuk?
Var abi, iki üç örneği var. Şimdi beni konuşturma.
Kim oğlum göster vahşi tavuk söyle.
Ya var var vallahi ben sana göstereceğim.
Bir tane örnek göster oğlum, vahşi bir tavuk örneği göster.
Dur telefonumda var. Şey, vallahi göstereceğim. Var ya vahşi tavuk.
<laughs> Vahşi tavukmuş ya.
Kümesinden kaç. Evet, avantajları neler tarım toplumu?
Evet vahşi civcivler onu da anlatalım oğlum vahşi. Diye böyle vahşi civcivler var oğlum çok aşırı korkunçlar.
Hayır, bir, ya ben, Akrabasıdır, bir şeydir. Biz şimdi buna tavuk diyoruzdur. Öyle bir şey diye diyorum.
Ha tamam peki.
Ne bileyim belki küçük baş, büyük baş bir şeydir.
Bir şeydir bir şeydir diyorsun falan filan.
O, kad- o kadarını bilmiyorum. Hayvan evrimine bakmadım.
Neyse tamam neyse evet. Evet çocuklar işte biz vahşi tavukları evcilleştirerek bu medeniyetleri kurduk. Eskiden öyleydi oğlum, tavuklar gerçekten psikopat gibiydi. Psikopat gibi tavukların arasında biz böyle onları evcil... İnsan aklı nereden nereye <laughs> geldi evet.
Evet. E, evet, avantajları neler bu dönemin?
Ne?
Besinler düzenli, iyice böyle stok yapabiliyoruz değil mi? Yerleşik hayata geçilmiş.
Evet, stokçular, tekelciler hepsi hayatımıza bu dönemde giriyor. Yani oğlum eskiden taş devrinde herkes işte bulduğunu yiyordu. Ondan sonra geziyordu, tozuyordu. Şimdi o bulduğumuzu yemeyelim, aynı zamanda saklayalım falan filan.
Evet.
Depocular bilmem ne tekelcilerle beraber. Ee, işte böyle böyle oğlum beslenme.
Evet ama bir dezavantajı vardı eskiye göre bunun.
Ne?
Daha tek yönlü besleniyorduk. Daha fazla karbonhidrat ağırlıklı beslenmeye başladık değil mi?
İşte ekmek kafalı olmaya başladık, onu diyoruz, evet.
Evet işte, evet dezavantajı öyle de diyebiliriz.
Evet oğlum eskiden hem öyle hayvan da yiyorduk, ot da yiyorduk falan filan derken herkes şeydi, bu bizim kadın kimdi?
Hangi Canan Karatay mı?
Canan Karatay'ın askerleri gibi geziyordu oğlum ilk çağda herkes.
Evet.
Sonra bu e, ekmek ve köylülük ve Ali Şen dönemiyle nereye oğlum vallahi ekmeğimi diyerek derken oradan başka bir döneme geçtik, evet.
Evet. Sonrasında işte orta çağ ve geleneksel beslenme başlıyor.
Oğlum ortaçağ bir dakika, bir dakika bir çık çocuklar. Ortaçağ dediğin nedir?
Sadece kıtlık kısmını alma.
Bir dakika tamam tamam han. Hanlar oğlum han vardır, gezersin ortaçağa dersin ki orada menü falan yok.
Evet.
Dersin ki e, et, ekmek, şarap, kadın. Yani beslenme olarak et, ekmek, kadın, şarabın yendiği bir sistem. Ortaçağ böyle bir şeydi. Zaten oğlum yedin yedin yemedin zaten bir hop seni geliyor kılıçtan geçiriyor. Olmadı hıyarcıklı veba alıyorsun falan. Yani zaten bir iki üç yıl ömrün var işte orada da ne yiyorsan ye yani.
Evet. Evet.
Evet ne başka ne vardı?
Ee, sanayi devrimi sonrası var.
Ha işçi yemeği.
Evet artık
Oğlum sanayi devrimle beslenme nasıl oldu? Ekmek arası helva.
e, daha ziyade ko-
Ekmek arası helva. Oğlum ekmek arası helva. Bu bir dakika oğlum bir dakika bir dakika.
konserve gıda.
Ya oğlum şimdi eskiden helva lahmacun falan yoktu. Ustaya lahmacun verelim. Mesela lahmacun da sanayi devrimiyle girmiştir. O bilimsel olarak da.
Nasıl bir bilimsel?
Hayır öncesinde ekmek arası helva vardı.
Evet.
Ustalara böyle dürerdin. O hem böyle enerji verirdi bilmem ne yapardı kayım tutardı. Amerika'da mesela boklu boklu konserveler. Onlar ne olacak işte Amerika? İşçiler hem sömürsün ondan sonra o konserve denilen işlenmiş gıdaları yine nereden çıktı?
Evet.
Boklu Amerika'dan çıktı evet.
Evet. E, ama bu dönemin avantajı ne?
Ne oğlum?
Çok daha rahat besinlere ulaşabiliyorlardı ve gıda güvenliği artık gelişmeye başladı değil mi? Artık
Oğlum neyin güvenliği? Konserve neyine güveniyorsun? Eskiden dalından koparıyordun biliyordun.
çok uzun.
Şimdi konserve diye bir bok girdi. Ondan sonra onun güvenliği nereden güvenlik?
Yani evet dezavantaj olarak da zaten hani şeker, katkı maddesi falan var ama
Her şey her şey konserveyle beraber her şeyi boka bağladı. Amerika. İlk Amerika'da. Tabildot. Tabildot da var oğlum.
e, o artık
Sırayla bir yani on yedinci yüzyıl mı sanayi on sekizinci yüzyıl tabildot girdi. Tabildot ne demektir çocuklar?
Tabildot bak sanayi devrimi anlatıyordum. Sanayi devrimi tabildot'ta bir tane şey vardır. E, protein böyle böyle kalın bir et vardır. Kaç yılından kaldığı bilinmeyen.
Evet.
Mutlaka öyledir böyle damgalı.
Bir çorba bir tarafına.
Domgalı bir, bir çorba vardı böyle sulu sulu le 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 onu içer ekmek. Lenger ekmek ekmeğin ekmeğinle yersin işçiysen öğrenciysen.
Evet.
Lenger lenger ekmekle çorbanı içersin. O kaç yılından kalma etini yersin. Bir de hoşaf. Tabildotların vazgeçilmezi hoşaf.
Evet.
Bir de ne vardı tabildot sisteminde?
Ne?
Oğlum şöyle. Bir tane gözüne bizim bu Sinem var ya küçük kız.
Evet.
Onun gibi bir tane böyle şey, e, yani bir tane arkadaşına gideceksin.
Az yiyen.
Sonra long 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 sonra yemiyorsan alıyorum. Yemiyorsan alıyorum. Yemiyorsan alıyorum sistemini kurman gerekir oğlum.
Evet.
Tabildot'ta budur. Gözüne kestireceksin. Etini yemiyorsan alıyorum. Hoşafını içmediysen kafama dikiyorum gibisin he.
Evet.
Oradan daha iyi beslenilirdi.
Başkalarının rızkına çöktüğümüz bir sistem. Evet.
Gerçekten bir, bir, her şeyi anlatıyoruz ya.
Evet.
Evet.
Evet, sonrasında günümüz e, modern beslenmesi geliyor ama burada artık birçok e, çeşit ve yaklaşım var değil mi?
Vay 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 vay. Evet nasıl günümüzde insanoğlu.
Önceliği zaten çoğumuzun yaptığı karışık beslenme.
Oğlum karışık beslenme dediğin ne?
O omnivormuş ismi. Omnivormuş ismi.
Omnivor omnivor bilmem oğlum. Eğer çok paran fakirsen karışık oğlum. Bir gün et yen paran varsa, e, paran yoksa bir gün ekmek yen.
Evet.
Oğlum ne olacak? Bir gün tavuk döner yersin, bir gün başka bir şey yersin. Bir gün evde kendime makarna yapayım dersin. Öbür gün zengin ortamda dersin, vay ne yapıyorum alırım vallahi bir tane dersin, güzel bir şey yersin. Bu karışık beslenme bu.
Evet, dengeli.
Karışık beslenme bu. Gelir düzeyiniz yetersizse karışık beslenirsin.
Evet.
Bir düzene giremezsin. Ne, ne önde ne geliyorsa o gibisine.
Evet, evet. Bu neye yarıyor? Bu dengeli beslenmemize yarıyor değil mi? Çeşit yapıyoruz.
Ama oğlum bazen işlerin iyi gitmez böyle o beş gün üstüne tavuk döner yersin, ondan sonra kalın kalın böyle şey gibi inşaat inşaat demiri gibi sıçarsınız.
Evet. <laughs> Hayır, evet. Hayır.
Oğlum bakın li, lifli beslenme güzel, zengin işi. Zengin değilseniz hep ekmek tavuk bilmem ne ekmek arası yerseniz inşaat demiri gibi sıçarsınız.
Ee, evet, bunun dışında e, vejeteryanlık var.
Oğlum iki yönde alacağım bunlara. Bir gerçekten vejeteryanlar ne diyorlar? Hem
Et tüketmiyorlar ama e, hayvansal diğer besinleri tüketebiliyorlar.
yani ılık bir çevrecilik vejetaryen. Delikanlı oğlum madem mesela endüstriyel e, e, şeye hayvanların katledilmesine bilmem neye falan filan karşısın ama işte biraz da sağabiliriz <laughs> gibi biraz ılık düşünün.
E tamam, ona karşı. <laughs> Hayır, öyle. Onlar
Oğlum delikanlıysanız vegan olacaksınız. Tamam hafıza kaybınız olur, mal gibi gezersiniz falan, protein alamıyorlar. Benim çok vegan arkadaşım var mal gibi. Beş gibi beş kere beş diyorum bilemiyorlar oğlum. Evet, beş kere. Ha hiç hiçbir yerde beslenemiyorlar.
hayır, onlar da
Mercimek yiye yiye nereye kadar? Ama işte onların da politik duruşu oğlum.
evet.
Bir, ama biz de oğlum tam vejeteryanlarda gerçekten saygı duydum var. Bir de gerçekten bunu şey olarak hayatta hiçbir şey hiçbir şey mesela yapamıyorsa hmm, o zaman ben de vejeteryanım gibi kendine bir e, bir başarı bulabiliyor.
Tamam, yani insanlar hayvanların öldürülmesini tercih etmiyor olabilir.
Çaya şeker atmıyorum.
Çay, aa, çay şekersiz içiyorum gibisine, vejetaryenim gibisine kendilerini sanki bir şey, bir değerliymiş gibi hissedenler de var.
Evet. Evet. E, zaten sonrası veganlık, demin bahsettim, o yüzden geçiyorum.
Veganlar, yazık onlara, yazık onlara, vegan. Çocuklar bakın, bir yerde bir vegan arkadaşınız varsa yazık onu bir, bir öpün, sevin, koklayın, bir bakın.
Ama onlar da ekstra vitamin takviyesiyle bütün problemleri çözebiliyorlar abi.
Öyle mi?
E, yani
He, o zaman veganlık zengin işi. Oğlum zengin değilseniz vegan olmayın. Şimdi fakir vegan ne yapacak?
nasıl ne yapacak?
Fakir vegan ne yiyecek?
İşte domatesini yiyecek.
Ee, domates kaç lira? Domates yedi, biraz mercimek haşladı yedi.
Mercimek var, bakliyatlar var.
Nohut haşladı, nohut mercimek, nohut mercimek. Bir osuruk makinesi gibi gezen gezer fakirler.
<laughs> Ya ben şu an senin yüzünden hiç ben vegan linci yemek istemiyorum ya.
Ee, işte öyle değil. Zengin zenginler olur oğlum. Onlar veganlardan çeşit çeşit yemekler yaptırırlar da fakir fakir senin zaman ha çocuklar.
Evet.
İlk sistem neydi?
E, ka- karışık om, omnivin.
Omnividin, omnivore'dan devam edin, evet.
Omnivor. Evet. Ee, bunun dışında yeni e, moda olanlardan ketojenik beslenme var.
Canan Karatay'ı konuşmayacak mıyız?
Canan Karatay o bayağı şey diyor.
Oğlum diyor ya kelle paçaysın falan diyor. Hem yemeyin diyor, yiyin diyor falan.
E tamam işte ketojenik sayılır.
Ha tamam, anla neymiş ketojenik?
Ekmeği azaltın diyor ya, beyaz ekmek yemeyi falan.
Oğlum ek, ek, ekmek, ekmek kafalı olmaya.
İşte ketojenikte karbonhidratı minimuma indiriyoruz. Neredeyse yok.
Oğlum biz, biz bir program çektik. Sabah ekmeğini kuvvetli yiyeceksin diye. Şimdi sabah ekmek yenir. Ama akş akşam yemesinler.
Tamam, ketojenik beslenmede yemiyorlar abi. Biz onlar et yiyor, yağ yiyor, öyle düşün.
Ne yiyorlar peki? Kim bu oğlum? Ali Koç mu?
<laughs> Hayır öyle değil. Bir beslenme türü olarak.
Et yiyor, yağ yiyor. Oo, ne güzelmiş vallahi ya.
Evet.
Ketojenikler ha, vay anasını. Etle yağ mı?
Evet.
Yağlı et. Yağ, peki güzel, tamam. Allah Allah.
Evet. Ama onun da dezavantajı var. Tabii uzun vadede kalp damar sağ...
Şerefsizliğe mi yol açıyor?
Hayır abi.
<laughs> Olabilir oğlum. O kadar çok et yağ yersen böyle şey gibi olabilirsin.
Hayır canım, yani kalp ve böbrek sağlığında bir takım sıkıntılar yaratabiliyor tabii ya hani.
Bir şey olmuyor oğlum. Nakil yaptırıyorlar, bir şey yaptırıyorlar. Gene yaşıyor bu zenginler, evet.
Evet. Ee, bunun dışında e, gluten free, glutensiz beslenmemiz var.
Gluten free ne lan?
İşte glutensiz, gluten olmayacak.
Gluten ne demek?
İşte gluten o tahıllarda, buğdayda falan olan bir...
Gene mi ekmek?
İşte o bazı insanlarda gluten alerjisi var. Onu tüketmiyorlar, gluteni tüketmiyorlar.
Ha.
Böylece çözülüyor.
Tamam. Eskiden bir de şey derlerdi oğlum, senede bir defa.
Ney?
Mesela Kurban Bayramı'nda falan. Oğlum eti cıkla ye la. Tamam la, hadi bugün cıkla yiyin eti dedik. Allah izin geldi vallahi, cıkla yiyelim derdik.
Cıkla ne ya?
Cıkla oğlum işte, ekmeksiz.
Ha ha.
Senede bir gün ekmeksiz yeme hakkımız olurdu oğlum yani.
Evet.
Orada gluten free günü olurdu. Kurban Bayramı'nda gluten free. Oğlum ye lan et bol lan, cıkla yiyin la vallahi falan dedik. Böyle nasıl yiyeceğimizi de bilemiyorduk falan. Vay be, demek her gün onlara şey Kurban Bayramı gluten free'lere peki.
Evet. Evet. Bir de bunun dışında son olarak intermittent fasting'imiz var.
Minti minti mislik ne lan?
İşte aralıklı oruç.
Düzenli otuz gün tutar Ramazan'da.
Hayır öyle değil abi. Bu bir beslenme türü. Bunu günde önce işte sekiz saat açlıkla başlıyorsun. on saat, on iki, on altı saate kadar çıkarıyorsun.
Evet.
Günün sadece belli bir döneminde dört saatinde, altı saatinde yiyorsun.
E o bizim bu bildiğimiz fakirler işte.
Hayır. Hayır, bu bir tercih olunca böyle beslen.
Tercihen fakirlik. Tercihen fakirlik gibisi yoklar.
Evet.
Tamam şimdi anladım. Evet. Oğlum fakirsin.
Ya mesela işte sabah kalkıyorsun, kahvaltı yok, öğle yemeği yok. Akşam diyorsun ki ben...
Zaten eve yok, aç adam yok, dolap aç, hiçbir şey yok. Aç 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 aç.
Hayır öyle değil işte. Sen...
Akşam on iki saat sonra bir arkadaşı diyor ki gel la ya Allah Allah vallahi vallahi iyi denk düştük yiyeyim der. O bir aralıklı oruç mu?
Yani tercih olmadığı için değil ama evet yani teknik olarak aralıklı oruç.
Tercih etmeniz gerekli oğlum. Fakirliği tercih ederseniz sağlıklı yaşamınız olur. Mesela aralıklı orucu bir fakir zaten aralıklı orucu ama hiç sağlıklı değil.
Evet.
Hemen ölü, hemen kanser oluyor fakirler.
Hayır o öyle bir şey değil. Sen o yediğin dönemde kaliteli ve dengeli beslenmen ve günlük kalori ihtiyacını tamamlaman lazım.
İşte hep kalitesiz. Hep kalitesiz, hep kalitesiz fakirler ne yapsın?
Evet.
Evet.
Var mı senin ekleyeceğin bir beslenme türü?
Oğlum gene gene dediğimiz yere geldik işte.
Evet.
Paran varsa et yiyin, şarap için.
Evet. Ee,
Oğlum fakirsen yazın bile üşürsün, yazın bile. Yazın.
sen tribe mi girdin vize alamadın?
Sik Amerika'yı.
<laughs> Evet, ne oldu sana ya?
Hollywood filmlerinden her yerlerinde, her şeylerinde tiksiniyorum artık.
Evet, e, masal saati diyelim mi?
Road trip mi ne var? Bok gibi yollarda git git git. Eee, kanyon, boklu dağlar. Bizim oğlum İç Anadolu dağlarını görmüyor musun böyle güzel dağlar böyle?
Evet.
Boklu boklu dağlarını da görmeyeceğim zaten.
Değil mi? Bizim dağlarımızda türkü yakıyorlar ya.
Ya isteseler de gitmeyeceğim artık. Ee, başka ne vardı oğlum?
Ne var abi?
Ha bu bir şey var oğlum. Instagram'daki ne, neydi onlar?
Influencer'lar.
Influencer'ların beslenmesi var.
Ha evet değil mi?
Evet oğlum evet.
Sabah güne e, fresh bir smoothie ile başlıyorlar.
Evet. Oğlum bir şey bir vız, bir şeyin içinden çerçöp bir şey karıştırırlar mutlaka. İçine mutlaka biz hayvanlara verirdik tohumlar. Oğlum ya, ha ha gibi gibi oğlum tohum atarlar karıştır hmm, falan filan diye ama bunu kameraya çekmezlerse o zaten şey olmaz.
Chia tohumu gibi bir şey.
Kameraya çekmeden onları içemiyorsunuz öyle bir kanun gibi falan gibi falan.
Evet. Zaten öğleden sonra bir şey olur. Avokado dilimi üstüne bir şey tohumu.
Avokado şart. Aman ha avokadoyu oğlum ekmeğimi sürüyorsunuz, soyup mu yiyorsunuz falan filan.
Evet.
Yani bir şey çekecekseniz evet bunları bunları çekin.
Yaban mersini falan. Evet.
Oğlum bunlar ne zaman küspe yiyecekler?
Ne?
Küspe.
Hayır o arada normal yemek yiyorlardır abi.
Küspenin ne olduğunu biliyor musun?
Hayvana verilen bir şey diye biliyorum. O yüzden ayıp geliyor.
Oğlum evet ya pancarın güzel bir hayvan yemidir küspe. Çok faydalı ha. Sabah vallahi biraz böyle vız aç karnına limon da alıp şey yapın damlatsınlar. Evet inşallah küspe yedikleri günü de görürüz.
Evet. Ee, ne yapalım?
Evet.
Masal saati mi diyelim?
Masal diyelim olsa masal diyelim.
Evet, masal saati. Ling ling ling. <clears throat> Beslenme dedik.
Evet.
Çok tatlı bir animasyon filmimiz var.
Amerikalı, Amerikan animasyonu mu?
Evet. Amerikan animasyonu.
Hadi anlatalım bakayım, hadi bakayım. Evet.
E, Rat Ratatouille. Tuy. Ratatouille.
Ha, fareli mutfak masalı gibi de diyebiliriz.
Evet.
Evet, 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 evet.
Biraz hijyen sorunu var ama. Evet.
Evet çocuklar, of, fare ve mutfak.
Evet.
Evet, ne, nasıl bir masal?
Re- Remy diye çok sevimli, çok başarılı, böyle yemek yapma tutkusu olan bir faremiz var.
Tutkusu mu varmış farenin?
Evet, çok iyi, burnu çok iyi koku alabildiği için çok iyi yemek yapabiliyor. Remy.
Ne, neyle yapıyor yemeği? O, o pis elleriyle mi yapıyor?
İşte e, niye pis değil işte, yuvasından <laughs> çıkıyor, mutfağa giriyor.
Bir dakika, nasıl fare bu? Sıçan mı?
Yok değil abi, normal küçük fare işte.
Oğlum tarla faresi mi? E, işte, şey, lağım faresi mi?
Fındık faresi küçük.
Ha, fındık tamam. Evet fındık faresi tamam.
Evet, fındık işte yaşıyor, ailesiyle yaşıyor.
Masal bu ya işte bir evet. Bir tane ailenin kabusu olmuşlar evin içinde.
Evet.
Tık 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 geziyorlar böyle.
Hayır şöyle, Fransa, Paris'te geçiyor hikayemiz.
Evet.
Orada çok fazla yaşıyorlarmış, ailesiyle yaşıyor. Ailesi de diyor ki sen diyor Remy diyor niye diyor böyle insan işleri yapıyorsun diyor. Yapma insan işleri, yemek yapmak diyor insan işidir diyor.
Haklı.
Hayır.
Oğlum biz işte burada. A**ına koydum haklı babası mı onu konuşan?
Evet, ailesi.
Oğlum babası görmüş geçirmiş. Oğlum işte biz bu mutfaktan falan filan peynir meynir bir şeyler açtırıyoruz. Neyin yemeği, neyin kafasını yaşıyorsun sen? Dangalak mı demiş?
İşte Remy de diyor ki baba diyor, baba bu benim tutkum diyor.
Tutkunu s**ler dememiş mi?
İşte e, gel zaman git zaman tam e, işte yemek yaparken e, bir evin sahibi tarafından basılıyor.
Neyse evet. Şey zehir, zehir mi atmışlar?
<laughs> Hayır, zehir atmıyor işte.
Oğlum eve zehir attılar. Oğlum en kötüsü yapışkan. Bak yapışkan koydularsa böyle böyle kalıyorlar, o çok feci bir ölüm.
<laughs> Hayır. E, öyle olmuyor. E,
Yapışkan sistemi mi kullanmış, zehir mi?
hayır, süpürgeyle kovalıyor. Zaten o sırada bütün aile bir
Ha. Süpürge olmaz oğlum, süpürge neyse evet.
bütün aile bir böyle dağılıyor falan. Böyle Remy kanalizasyona düşüyor. Hop e, böyle çocukluğundan beri, bebekliğinden beri izlediği, hayalini kurduğu restoran sahibinin yan dükkanına düşüyor.
Oğlum lağımdan çıkıp bir restoranın mutfağına mı giriyor?
Tam mutfağına değil, önüne düşüyor gibi düşün.
Oğlum belediye melediye yok mu, zabıta yok mu bunlara bakan böyle lağımdan geliyor fare mutfağa giriyor. Bir de bunlar Michelin'li mutfaklar mı?
İşte yakın hani.
Öyledir bir de. Evet mutfağa giriyor.
Yakın, evet. E, mut, o mut.
Sonra masalda oğlum bir dakika anlatayım ben bunu. Mutfağa giriyor. Çok tutkuluydu he bu.
Evet, Luigi'nin diye bir adam biriyle tanışıyor.
Ay çok orada Luigi'nin de saf salak bir şey galiba.
Evet, çok,
Aa ne minik sen benim faremmişsin falan gibi deli gibi bir şey Luigi.
ay, Remy'nin yeteneğini fark ediyor.
Derken derken oğlum mutfakta bu gezinirken vay ben aşçı olacağım falan derken orada bir tane çalışan var şeyde.
Şey var, e, evet.
Bulaşıkçı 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 var. Bulaşık ay a**ına kodumun faresi deyip bunu vurana kadar bokunu çıkarıyor böyle. <laughs> Boku çıkıyor resepsiyonun.
E, yok, öyle olmuyor aslında.
Masal böyle bitiyor. Öyle restorana giderseniz a**ına kodum diye bir koyduklarında e, öyle şey RATATUY feci şekilde can veriyor.
Evet.
Hep oğlum boku falan çıktı diyorlardı.
Evet. <laughs> Ne öğreniyoruz biz bu masaldan?
Oğlum öyle vay ben ee, hayaller. Hayalinize inanırsanız bir gün yapabilirsiniz. Ya yapabilirsiniz.
Aslında tam öyle olmuyor biliyor musun?
Öyle öyle, ne oldu? Ne oldu? Amerikan rüyası mı? Ha, Amerikan rüyası. Herkes her şeyi başarabilir. Ya başarabilir.
Olay Paris'te geçiyor.
Paris'i orada onun laciverdi. Nerede çekilmiş bu film işte? Hep Amerikan emperyalizmleri. Paris, Paris derler, bir şey derler. Bu Amerikan oğlum bu, bu sömürgeci bu. Koduklarım bunu. Oğlum saat beni sabahın yedisinde çağırdılar da bilmem ne.
Evet. Ee, bir çay içelim mi? Bir şey içelim. Bir rahatlayacak bir şey.
Yo, Amerikano içelim isterseniz Nihat Bey.
Hayır, Amerikan.
Ona alışırsınız yani.